Arkadaşlar bugün Eser'le kitaplar aldık. Bu Ronaldo Eser'inki, bu Messi benimki. Şöyle bir gazete gibi bir şey çıktı bana.
Aha yapışkanı.
Ha, çıktı mı? Ee, Neymar tamam. Sihirbaz Neymar. Doskoy. En büyükleri Ronaldo diye tepeye koydum. Ee, Neymar. Neymar Junior. Ya Benzema'nın tipe bak. Haaland çok iyi tip. Şimdi seni nereye koyalım biz Neymar? Sihirbaz Neymar. Gol makinesi Lewandowski, dahi Messi, robot adam Haaland, Küçük Prens, Prens, Mbappe, Fırtına Benzema, Kahraman Salah, Korkusuz Ronaldo, Bra, Sihirbaz Neymar da ben bunu nereye yapıştırayım aga? Şöyle bir alta yapıştırayım ya. Neymar kötü futbolcu. Buraya baktırma. Ee, şöyle robot, robot olan falan var. Bu arada ben bunu yeni aldım. Eser, Eser sen kaç gün önce aldın? Oo, Eser dizmiş. Ee, bakın bu Eser'inki. Eser o poster
Burada Ronaldo çok fakirmiş. Fakirmiş.
e, burada neymiş acaba? Ee, şu, e, okurum kanka.
Bunu da oku ama.
Play'in saat iki yazıyordu. Nerede?
Ulan sarı kart.
Sarı kart yediğimiz. Bu ne? Futbol topu. Nerede o sarı kart yediğimiz? Kanka biz buradan Kanka biz buradan Ronaldo'nun ve Messi'nin yaptıklarına bakarak Messi ve Ronaldo gibi olur muyuz?
Bak benimkinde yeşil.
Olabiliriz bence. Video çekiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi bakın Messi falan ekranları aynı. Mesela nerede Messi? Burada bakın. İkisi de.
Ronaldo da aynı.
Aynen Ronaldo'yu var bakayım bakın. Bunların hepsinin kitabı var.
Korkusuz Ronaldo.
Bakın. Ee, bu arada ben Messi istedim. Haaland varmış. Ee, ondan sonra Sihirbaz ne?
Küçük Prens Mbappe.
Oğlum şunun tipi çok komik ya.
Em, em, Benzema.
Gol makinesi.
Fırtına Benzema.
İmi imi. Herkesin şu emojisi var aga ya.
O benim kitabımda da.
Benim. Aga ben şunu çok sevdim. Gazete gibi.
Bak.
Bunun arkasında ne var? Hiçbir şey.
Bak söyleyeyim mi? Bak kaç kişi izliyor Messi. Bunu da izliyorlar.
Yani bu ne oğlum?
Şu kişiler sayamam ben. Bu kim? Abu Bakar. Abu Bakar değil tabii. Şurada bir çocuk kızmış.
Hani.
Bak şurada. Şurada futbol topu var. Messi'den büyük. Ee, top kupası.
Top kupası değil oğlum.
Ne? Bakın aynı. Şöyle biraz gazete okuyayım ben. Okumayayım.